Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Sizler akşamı büyük bir heyecanla beklerken ben de sizler için yeni bölümümüzden Serkan Bolat'ın yepyeni fotoğraflarını getirdim. Bugün çarşamba akşamı olduğu için sık sık sizler için videolar paylaşacağım ve setten yepyeni fotoğraflar, videolar gelmeye devam ediyor ve sizler için ardı ardına muhteşem videolar gelecek arkadaşlar. Eğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı fanıysanız kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.